Selam, Nabersiniz? True Crime dosyalarını anlattığım kanalıma hoş geldiniz. Ben Gadget. Evet, bu videoya özel giriş kısmını farklı yaptım çünkü bir süredir buralarda değildim. Kısa bir süre video çekmememe rağmen mikrofona yaklaşıp bir şeyler anlatmak beni tekrardan heyecanlandırdı. Evet, neden videolar yok ve ben neredeydim sorusunun cevabına gelirsek, iş nedeniyle tam bir hafta boyunca farklı bir şehirde bulunmam gerekiyordu. Ve itiraf etmem gerekirse sizi gerçekten özlemişim. Evet, soruyu kısaca cevapladığıma göre dosyayı açabiliriz. Ben Gadget. İyi seyirler. Seattle, Amerika'nın başkenti Washington'da bulunan gerçekten birçoğumuzun en azından gidip bir kez görmek isteyeceği inanılmaz bir şehir. Refah ve medeniyet seviyesi yüksek olan bu şehirde geri dönüşüm kutularındaki malzemeleri ayrıştırmak için görev yapan Mate sıradan bir iş günü geçiriyordu. Her zamanki gibi sabah kalktı ve işine gitmek için evden çıktı. Ancak evine iki sokak uzaklıktaki bir geri dönüşüm kutusunda karşılaştığı şey tüm Amerika'nın gündemi olmuş, birçok ulusal yayın yapan televizyon kanalında haberlere konu olmuştu. Mate geri dönüşüm kutusunu boşaltırken kutunun içerisinden yere kesilmiş bir kafa düşüyor. Olaya şahit olan vatandaşlar ve Mate ilk önce bunun bir oyuncak ya da bir maske olduğunu düşünmüştü. Ancak kafayı inceleyen Mate ve etraftaki insanlar bunun gerçek bir insana ait olduğunu fark etti ve hemen polisi aradı. Olay yerine gelen polis memurları neler olduğunu bir anlam veremiyordu. Çünkü bu tarz vakalarla daha önce hiç karşılaşmamışlardı. Polis departmanı hemen dosyanın başına daha deneyimli bir dedektif atadı ve göreve başlayan dedektif bedeni olmayan bu başın kime ait olduğunu aramaya başladı. Olay oldukça dramatikti çünkü bedeni olmayan bu kafanın kime ait olduğunu bulmak oldukça zordu. Yüzü tanınmayacak halde olan kafanın bedenini bulması gerektiğini düşünen dedektif şehir merkezinde detaylı bir arama başlatılmasını talep edecekti ki bir kilometre uzaklıkta görev yapan başka bir görevli geri dönüşüm kutusundan bir insan kolu çıktığını ve bunun gerçek bir insana ait olduğunu söyleyerek polis merkezini aramıştı. Daha ilk olayın şokunu atlatamamış olan polis merkezi ve Seattle şehri gelen bu ikinci haberle tekrar sarsılmış ve konuyu bir an önce aydınlatılması için adeta seferberlik başlatmıştı.
Şehrin dört bir yanından bulunan cansız beden parçaları bir araya getirildi ve kayıp ihbarları değerlendirildi. Sonunda parçalara ayrılıp geri dönüşüm kutularına atılan zavallı kadının Ingrid adında üç çocuklu bekar bir hemşire anne olduğu ortaya çıkıyor. Peki kendi halinde olan ve sağlık personeli olarak hizmet veren bu zavallı kadın nasıl olur da parçalara ayrılarak geri dönüşüm kutularına atılır? Gerçekten oldukça dramatik bir dosya. Ingrid genç yaşta evlendikten sonra geçinemediği için kocası ile yollarını ayıran üç çocuklu bekar bir anneydi. Seattle şehrinde görev yapmaya başladıktan sonra yoğun çalışma temposu nedeniyle kendine ve çocuklarına vakit ayıramıyor, bu durumdan da çok rahatsız oluyordu. Sosyal medya uygulamasında John adında bir adamla tanıştıktan sonra bir süre flört eden çift sonrasında birkaç kez buluşuyor ve John Ingrid'de kalmaya başlıyor. John hem iyi bir erkek arkadaş hem de çocuklara ihtiyacı olan sevgiyi ve arkadaşlığı verebilecek bir baba adayıydı. Çift normal bir günde bir futbol maçını seyretmek için evden çıkıyor ve sonrasında John eve tek dönüyor. Ingrid'in nerede olduğundan haberi olmadığını söylüyordu. Olayı yakından takip eden dedektifler hemen John'u tutukluyor ve sorguya alıyor.
Do you have anything hidden in your socks or shoes?
You have the right to remain silent. And what is an address for you, John?
I'm homeless.
Are you? Where are you staying right now?
On the streets.
Where do you get your mail at?
My mail?
Do you get mail, like do you have a P O box or?
What, what is this all about?
It, we're looking into what happened to Ingrid. As you're aware, she's missing.
Yes.
And we know that you knew her. What's your relationship with her? Have you been dating her consistently since you met, or
I would say, I guess, yeah.
John ilk başta direnmeye çalışıyordu.
did she let you stay at her place, or did you, were you staying elsewhere?
She let me stay there sometimes, yeah.
How often were you guys seeing one another, like over the last couple of weeks?
Uh, a couple times a week, I guess.
Okay. And what kind of things did you guys like to do together?
Just hang out. Um, adult stuff, <laughs> I guess you could say.
Yeah.
I don't, I don't know if I want to like get into that too much. I went to her house and went to the game. And we started drinking a lot.
How much had you had to drink at that point at the stadium?
Well, we drank before that at the beer garden across the street.
I don't know, I think both of us had a lot to drink.
So were you feeling intoxicated at that point, or just a little buzzed, or
I was intoxicated.
what's the last memory you have of contact with Ingrid? Like, what's the last thing that you remember? Do you remember her driving you downtown?
I, I believe I sent her a message that morning. Well, I knew she had her kids the next day, so I wasn't gonna. She didn't want me to meet her kids ever. So, or not about ever, but she just didn't want me to meet her kids. So
Do you know why? Is that something like for anybody she dates, or was it something about you?
probably because I'm homeless. <laughs>
Okay. So when you were back at her place and you had sex, and I apologize for asking this, but was it in the, was it in the, was it in the bedroom or somewhere else?
I think we did. I think we did.
You think you did. You don't remember it?
I don't. I we we usually, yeah, I'm just assuming that we did.
Okay. So was there a reason that you didn't spend the night that night?
I don't know. I was drunk. You know, maybe I wanted to go get a candy bar or <laughs> something. I don't know.
Okay.
I was drunk. I don't know. Maybe I should have a lawyer for this stuff. It seems like it's complicated.
Tüm bu olanlardan sonra iki bin on sekizde John suçunu itiraf ediyor ve bir yargıç tarafından yirmi yedi yıl hapis cezasına çarptırılıyor. Ancak Ingrid artık geri dönmeyecek ve geride bıraktığı çocuklarına ve kardeşine bir daha asla sarılamayacak. Evet, gerçekten dramatik bir dosya olduğunu söylemiştim. Hepimiz sosyal medya kullanıyoruz ve bu uygulamaları kullanırken kimlerle konuşup randevulaştığımıza gerçekten çok dikkat etmemiz gerekiyor. Dostlar, bir süredir video yapmadığım için on bin aboneye gidiş hızımız gerçekten bir hayli yavaşladı ve desteğine ihtiyacım var. on bin abonede kamera karşısında olacağımı unutma. Bir sonraki videoya kadar kendine çok iyi bak. Ben Gadget. Geri geleceğim.